Fare labirenti bilir avucunun içi gibi. Beni mini piçi kimin için iyi başucumdaki melekler ve peşimdeki veletler ilişkili değilim. Değil hiçbiri tipim öküz ölür işim biter. Kıpkırmızı gönül gözümün içi bile kılı kırk yarıp hırs yapsın çalış ıslan terle deli gibi yere mıhlanıp ıhla. Mıknatıs kelimeler ıslanır rızla gibi dilimde kravatı kıssa mı kıssa böl hissemi rızka. Dışı neydi koçum içi sıska mızıklanıp hızla cıvıklaş. Salapati rapini kıskanır kızlar ezel ötesi karakterim fıs sarışımla sıfırdan en üstte fısılda bir numara kim ısrar ediyorum ısrar hele yaklaş. Tırsma ne yapalım adamım sokakları ıssızsa mahalle karabayır olanlar çılgınca zarbo yakalayıp oyarsa sıçtık la lanet arabayı sür. Kıvrıl dar yola yakalanacağız ona dımdızlak faka bastık fark atacaktık para basıp bir villada yan yatacaktık nam salacaksın rapim amsalak arsızlara saçma salak boş bakan amcıklara şapşırmamın elimi şah çınlayan aşkımla yanar alayı çapsız bayağı yazdım hepiniz alacaklı bakarak olun ardım önüme savaş açtı. Dediler yanacaksın alıcıların yatışana kadar ama raadım baba raadım. Baba raadım. Baba raadım. Baba raadım. Ey. Baba raadım. Baba raadım.